Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Aziz kardeşlerim, değerli büyüklerim, Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün Esmâ-i Hüsnâ'yı anlamaya bir giriş yapacağız. Geçenki dersimizde Cenab-ı Hakk'ı tanımanın bir kısa kestirme yolu, icmali bir yolu ve bir de tafsilli bir yolu olduğundan bahsetmiştik. Her fiil kendi failini gösterir, her eser kendi ustasını gösterir, her mahluk kendi halikini gösterir diye kısa kestirme bir yoldan bahsetmiştik. Fakat bunun bir derece tafsilli yönü şöyle. Bir eser elbette bir fiilden çıkmıştır, fiile dayanır. Her bir fiil bir isimden kaynaklanmış isme dayanır. Fiillerin arkasında ilgili isim ve unvanlar vardır. İsimlerin arkasında sıfatlar vardır. Sıfatların kaynağı şuunattır, şuunatın dayandığı da zattır. Dolayısıyla eserleri, fiilleri, isimleri, şuunatı konuşup sonra zata intikal etmek ki Cenab-ı Hakk'ın sadece eserlerini değil, aynı zamanda fiillerini, aynı zamanda isimlerini, sıfatlarını, şuunatını tanıyıp zatını tanımak noktasında bir derece bir nasiplenmek adına böyle bir tafsilli yol ortaya konmuş. Malumunuz önümüzde gördüğümüz, bildiğimiz mahlukat var, eşya var. Biz buna bakacağız, buradan Rabbimizi tanımaya çalışacağız. Şimdi şu gördüğümüz mahlukatı, bunları eşyayı, bunları varlıkları bir tanımamız lazım ama doğru tanımamız lazım. Mesela şu varlıkları tanımak demek, şu ağaçtır, şu insandır, şu dağdır, şu denizdir demek, acaba bunları tanımak mıdır? Önce buradan başlayalım. Biz önce kainatı doğru tanıyor muyuz? Bakın kainatı tanıdığımızı zannediyoruz değil mi? Dağı, taşı, insanı, hayvanı tanıdığımızı zannediyoruz. Acaba hakikaten tanıyor muyuz? Şöyle bir misalle yaklaşayım. Bir insan şöyle kendisine bir Kur'an-ı Kerim gibi bir kitap gösterilse ve bu nedir dense ve cevap kağıt ve üzerinde mürekkep, etrafında bir cilt. Yani ciltlenmiş kağıt üzerindeki mürekkep topluluğu dese, bu kişi o kitabı tanıdım sayılır mı?
Veya bir kişiye para gösteriyorsunuz. Para. Bu nedir diyorsunuz? Diyor ki bu bir kağıt. Üzerinde değişik desenler ve şekiller bulunan bir kağıttır diyor. Bu kişi parayı tanıdı mı? Veya başka bir şey söyleyeyim. Bir insan geliyor. Hoş geldin 80 kilo et ve kemik diye hitap edilse o kişi insanı tanıyor mu? Yani şeklen doğru, o adam 80 kilo et ve kemiktir. Şeklen şu para da bir kağıttır. Şeklen şu kitap da bir kağıttır. Kağıt üzerindeki mürekkeptir. Fakat kitaba kağıt üzerindeki mürekkep diyen, paraya kağıt üzerindeki şekiller veya şekilli kağıt, renkli kağıt diyen parayı tanımış olur mu? Maddesini tanımak, manasını tanımak yerine geçer mi? Dolayısıyla biz de kainatı tanıdığımızı zannediyoruz ama önce kainatı doğru tanımamız lazım. Bu kainatı eşya değil, eşyayı ilahi, Allah'ın eşyası, Allah'ın mahluku, Allah'ın eseri, Allah'ın ürünü olarak görmedikçe biz kainatı, insanı, eşyayı doğru tanıyoruz diyemeyiz. Bakın ağaç ağaçtır, öyle mi? Ya bu ağaç birisinin eseri değil mi? Birisinin kudretinin tezahürü değil mi? Allah'ın ilminin, iradesinin, hikmetinin, sanatının, kudretinin bir yansıması değil mi? Evet. Ama ağaca odun demek, ağacı yapraklarından, dalından, budağından ibaret görmek, maddesinden ibaret görmek, sanki kendi kendine var olmuş. Birisinin eseri, birisinin hüneri, birisinin ürünü değil, kendi kendine var olmuş bir varlık gibi görmek ve taşıdığı manalarını görmezden gelmek, bu ağacı tanımak anlamına gelmez. Ağacı tanımak için önce ağacın bir ürün, bir mahluk, bir eser olduğunu kabul etmek gerekiyor. Ki hakikati bu. Bunu biz kendi yanımızdan haşa uydurmuyoruz. O ağaç ezeli bir varlık mı? Yok, dün yoktu, bugün var. Veya şu dağ, deniz. Bakın dağlar yaşı bizden daha fazla, bizden daha önce yaratılmışlar. Ama bilime git de ki bu dağın yaşı kaç? Bilim adamı sana dağın yaşını yaklaşık söylüyor. Veya dünyanın yaşı var. Veya kainatın bir yaşı var. Demek dün kainat yokmuş, bugün var. Bu kainat da bir mahluk. O zaman kainat kainattır demeyeceğiz. Kainat Allah'ın mahluku bir kainattır diyeceğiz.
Yani kainatın Allah'ın bir mahluku, bir masnu'u, bir eseri, bir ürünü olduğunu dikkate alacağız. Öyle kainatı tanımaya çalışacağız. Yoksa kainatı haşa birisinin eseri değil, birisinin mahluku değil, birisinin hüneri değil, kendi kendine var olmuş, hep vardı, hep var olacak bir varlık gibi görmek kainatı tanımak değil ki. İnsana et kemik demek nasıl insanı tanımak değildir. Paraya kağıt demek nasıl ki parayı tanımak değildir. İşte kainata da kainat demek, ağaca ağaç demek, ağacı kainatı tanımak anlamına gelmiyor. Kainatın aslı, ağacın aslı bu bir üründür. Bu bir mahluktur. Bu bir eserdir. Bunun eser olduğunu, mahluk olduğunu, ürün olduğunu görmek gerekiyor. Yani burada nereye varıyorum? Demek ki bunlar bir fiilden çıkmış. Bunlar yapılmış. Bunlar üretilmiş. Bunlar işlenmiş. Onun yansıması. O zaman kainattaki bütün eserlerin dayandığı bir fiil var. Bakın eğer bir insan kainatın mahluk olduğunu, eğer eşyanın mahluk olduğunu, ağaçların, hayvanların, insanların mahluk olduğunu bilemezse, yani kainatı doğru tanımazsa, siz o insana Allah'ın fiillerini tanıtamazsınız. Gömleğin birinci düğmesini yanlış iliklemiş. Bu kainatı, bu eşyayı ezeliymiş gibi, sanki birisi üretmedi, birisi yaratmadı, hep var imiş gibi değerlendiren yanlış değerlendiriyor. Bu şekilde bakan bir adam dünyaya bakar, Allah'ı tanımaz, bilakis Allah'ı daha çok unutur. Bakın bu dünya ezeli değil, bir yaşı var. Gözümüzün önündeki bütün eşyanın küçük ya da büyük, az ya da çok bir yaşı var. Demek bir ara yokmuş, bugün var. Peki birisi yapmadıkça oluyor mu? Birisi yapınca oluyor her şey. Mutfakta birisi pişirirse 1000 defa yemek pişiyor. Birisi pişirmese bir defa da pişmiyor. Kitap birisi yazılırsa binlerce kitap yazılıyor. Birisi yazılmazsa kendi kendine yazılmıyor. Bina birileri yaparsa binlercesi oluyor. Birisi yapmazsa kendi kendine bina olmuyor. Demek ki bu dünya madem ki ezeli değil, sonradan olma. Demek birisi yapmış, birisi yaratmış, birisi üretmiş. O zaman bu onun eseridir. Dünyayı sahibinden, failinden, halıkından bağımsız bir şekilde ele almak, dünyayı tanımak değildir.
Dolayısıyla bizi şu yanıltmasın, ben ağacı tanıyorum, işte ağaçtır. Hayvanı tanıyorum, hayvandır, insanı tanıyorum, insandır. Bu kişi ne insanı tanıyor, ne ağacı tanıyor, ne hayvanı tanıyor. Bunlar ağaç ağaçtır, ağaç Allah'ın bir ağacıdır. Allah'ın bir eseridir. Onun yaratmasıyla vardır. Allah yaratmasaydı, yaratıcı yaratmasa nasıl ortaya çıkacak ağaç? Evet, demek ki biz birinci adımda Cenab-ı Hakk'ın fiillerini, isimlerini tanımadan önce Cenab-ı Hakk'ın eserlerini tanıyacağız. Ve bu eserlerin mahluk olduğunu, üretilmiş olduğunu, yaratılmış olduğunu, işlenmiş olduğunu bileceğiz. Bu işin aslında vardır. Biz bunu kendimiz ilave etmiyoruz. Bilim de arkamızda bu konuda şahit. Ne diyor bilim? Her şeyin bir yaşı var diyor. Şu gördüğümüz her bir eşyanın bir yaşı var. Demek ki bunlar sonradan yapılma. Demek bunlar sonradan üretilme, sonradan yaratılma. Birisi yarattı, birisi üretti. Demek ki şu dünyada gördüğümüz eşyanın her birisi birer fiilden çıktı. Birer faaliyetin neticesi, birer icraatın sonucudur. Tamam. O zaman bir Cenab-ı Hakk'ın eserlerini tanıdık. Eserlerden bunların mahluk olduğunu, yapılmış, işlenmiş olduğunu görünce diyoruz ki bu eserler bir fiilden, bir icraattan ortaya çıkmıştır. Bu eserlerin bir dayandığı bir fiil vardır. Hani nasıl ki yemek pişirilir. Yani pişirmeden yemek oluyor mu? Pişirince oluyor. Şiir yazılır. Birisi yazarsa şiir oluyor. Yazılmadan olmuyor ki. Kitap yazılır. Resim yapılır. Eğer resmedildiyse resim yapılmış demektir. Yani her resim bir resmetme fiilinden çıkar. Her ne bileyim kitap bir yazma fiilinden çıkar. Her bina inşa etme fiilinden çıkar. İlgili fiilden çıkar. Demek ki bütün eserlerin her birisinin kaynağı olan bir fiil vardır. O eserler o fiillerden çıkmıştır. Peki o fiiller, işte o fiillerin de bir faili var. O fiillerin bir sahibi var, işleyeni var. Yemek pişirmek fiilinden çıktı, demek pişireni var. Kitap yazmak fiilinden çıktı, demek yazarı var. Bina inşa etmek fiilinden çıktı, demek inşa eden, bina eden ismine dayanıyor. Demek ki önce eserleri tanıyacağız. Eserlerin mahluk olduğunu bileceğiz. O zaman diyeceğiz ki bu eserleri birisi halk etti. Bu halk fiilinden çıktı. İşte o fiil de Halik ismine dayanıyor. O fiille ilgili isim ve ünvan Halik isim ve ünvanıdır. Halk fiili Halik ismine dayanıyor, oradan çıkıyor. Evet, peki Cenab-ı Hakk'ın şu dünyada ne kadar eserleri var?
Sadece şu şehadet aleminde, sadece şu madde aleminde ne kadar eserleri var? Hesapsız. Sadece Cenab-ı Hakk'ın yarattığı maddi varlıkları sayacak olsak sayamayız. Peki her birisi yaratılmış. Peki her birinin yaratılması da o zaman Cenab-ı Hakk'ın yaratması kaç tanedir? Hesapsız, sayılmaz. Peki Cenab-ı Hakk'ın ilgili isimleri ona da sayılmaz. Hani Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin sayısı nedir? 99 mudur? 99 en meşhur Peygamber Aleyhisselam'ın öğrettiği en zahir isimlerdir. Ama Cenab-ı Hakk'ın isimleri normalde 99'dan ibaret değildir. Cenab-ı Hakk'ın isimleri 99'dan ibaret değil. Evet, şimdi madem ki Cenab-ı Hakk'ın eserleri sayısız hesapsız. Peki kaç çeşit? Bilemiyoruz sayısını. Cenab-ı Hakk'ın sadece şu madde aleminde kaç çeşit eser olduğunu daha bilemiyoruz. Yeni yeni madenler, yeni yeni bitkiler, yeni yeni hayvanlar keşfediliyor. Hala tanımadığımız bir sürü türler var. Veya uzayda şu kadar yeni yeni keşfedilen gezegenler, yıldızlar, galaksiler var. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın eserleri hesapsız. Bütün bu eserleri teker teker yapan fiilleri de hesapsız. Ve bütün o fiillerin faili olan Cenab-ı Hakk'ın isimleri de hesapsız. Peki Cenab-ı Hakk'ın eserlerinin çeşidini bilemiyoruz. Fiillerin çeşidini onu da bilmiyoruz. Hani pişirmek fiili başka, yazmak fiili başka, konuşmak fiili başka, ne bileyim inşa etmek fiili başka. Her bir fiil farklı farklı icraat ortaya koyuyor. Cenab-ı Hakk'ın kaç çeşit fiili var? Sadece şu madde aleminde kaç çeşit fiili var? Sayamıyoruz. O zaman sayamadığımız fiillerin yine sayamayacağımız isim ve ünvanları vardır. Evet. Biz bir mahluka baktığımız zaman diyoruz ki bu mahluk, bu yaratılmıştır. Bu halk fiilinden, Allah'ın halk fiilinden çıkmıştır. Peki halk fiili Allah'ın hangi ismine dayanıyor? Halik ismine dayanıyor. Demek ki şu mahluk Cenab-ı Hakk'ın halk fiilinden çıkmış ve Cenab-ı Hakk'ın Halik ismine dayanıyor. Halik isminin halk etme fiiliyle ortaya çıkmıştır o. Veya ortada bir diyelim ki rızık görüyoruz. Ortada bir rızık var. Peki rızık vermek fiili, rızık vermek fiilinden çıkıyor.
Razaka, rızık verdi manasındaki fiilden çıkıyor. Peki o da Razik, rızık veren ismine, ünvanına dayanıyor. Peki bir hasta iyileşti, şifasını buldu. Şifa vermek fiiline dayanıyor ve o da Şafi ismine dayanıyor. Veya ortada bir merhamet görüyoruz. Ortada bir merhametli bir fiil var. Veya merhamet eseri icraatı var ortada. O merhamet fiili demek ki o merhameti ortaya koyan bir rahim, bir merhamet sahibi var. Bu şekilde Cenab-ı Hakk'ın farklı farklı eserlerinin kaynağı farklı farklı fiilleridir. Her bir fiilin de kendine ait bir isim ve ünvanı var. Bu şunun gibi. Teşbihte hata olmasın. Ben kendimi kıyasla söylüyorum. Ben kendim diyelim ki iyi yemek yapabiliyorum. Bana Aşçı Mehmet denebilir mi? Denebilir. Eğer iyi yemek yapıyorsam. Peki iyi de şiir yazıyorum. Şair Mehmet de denebilir. Ben iyi ne diyelim pasta yapıyorum. Pastacı Mehmet de denebilir. Peki iyi diyelim marangoz gibi masa sandalye yapıyorum. Marangoz Mehmet de denebilir bana. Ben saç kesiyorum, tıraş ediyorum. Berber Mehmet de denebilir bana. Bakın ben bir kişiyim. Benim bir pasta yapmak gibi yaptığım bir kısım pastalar var. Yemek yapmak gibi bir kısım yemekler var. Veya yazdığım şiirler var. Veya yaptığım masa sandalye eserler var vesaire. İşte benim her bir farklı icraatıma, her bir farklı faaliyetime yönelik benim bir ünvanım olur değil mi? Ben bir kişiyken, Mehmet iken, bak Berber Mehmet, Aşçı Mehmet, Pastacı Mehmet, Şair Mehmet, Yazar Mehmet, bak hepsi oldu. Benim zatım birdir ama elimden kaç iş geliyorsa, kaç çeşit eser çıkarıyorsam her eser çeşidine uygun benim bir ünvanım olur mu? Olur. İşte la teşbih ve la temsil, Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının çeşitliliği de bir derece buna benziyor. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin bir kısmı fiili isimlerdir. Yani Cenab-ı Hakk'ın ilgili icraatlarına işaret eder, ilgili fiillerine işaret eder, bir kısım ünvanlardır. Cenab-ı Hak yaratır. Halk fiilinin sahibidir. Halik ismi var Allah'ın. Cenab-ı Hakk'ın yaratma işleri Halik ismiyle olur. Yani yaratma fiili Halik ünvanından çıkar. Veya Cenab-ı Hak rızık verir. Razik isminden çıkar. Cenab-ı Hak şifa verir. Şafi isminden çıkar. Cenab-ı Hak hayat verir. Muhyi, hayat veren manasındaki Muhyi ismine dayanır. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın isim ve ünvanları her birisi bir faaliyete, bir icraata, bir işe dayanıyor.
Tabi Cenab-ı Hakk'ın bütün isimleri sadece fiili isimler değil. Bir de Cenab-ı Hakk'ın zatı isimleri var. Mesela Hay ismi Allah'ın zatını tarif ediyor. Hay olduğunu, hayat sahibi olduğunu, haşa ölü olmadığını tarif ediyor. Ama Muhyi ismi başkasına hayat veren. Hay ismi zati bir isimdir fakat Muhyi ismi fiili bir isimdir. Mesela Ehad ismi zati bir isim. Cenab-ı Hakk'ın zatını tarif eden bir isim. Gibi Cenab-ı Hakk'ın bir kısım isimleri de var ki zatını tarif ediyor. Diğer bir kısım isimler ise bu da Cenab-ı Hakk'ın fiillerini tarif ediyor. Ne diyor 24. sözde? Nasıl ki bir sultanın kendi hükümetinin dairelerinde ayrı ayrı ünvanları ve raiyetinin tabakalarında başka başka nam ve vasıfları ve saltanatının mertebelerinde çeşit çeşit isim ve alametleri vardır. Mesela adliye dairesinde hakim adil ve mülkiyede sultan ve askeriyede kumandan azam ve ilmiyede halife. Daha buna kıyasen sair isim ve ünvanlarını bilsen anlarsın ki bir tek padişah saltanatının dairelerinde ve tabakayı hükümet mertebelerinde 1000 isim ve ünvan sahibi olabilir. Bakın bir tek padişah yerine göre 1000 isim ve ünvan sahibi olabilir. Mesela bir devlet yönetiminde Cumhurbaşkanı devletin başıdır. Askeriye dairesine bakacak olursak o yönü itibarıyla <coughs> Cumhurbaşkanı başkumandandır. Eğitim yönü itibarıyla bakılırsa Cumhurbaşkanı baş öğretmendir. Eğer sağlık yönüyle bakılırsa Cumhurbaşkanı baştabiptir. Vesaire. Şimdi eğitim işleri Eğitim Bakanlığı'yla yürütülüyor. Sağlık işleri Sağlık Bakanlığı'yla yürütülüyor. Ne bileyim askeri işler Genelkurmay'la yürütülüyor veya Savunma Bakanlığı'yla yürütülüyor diyelim. İşte nasıl ki hükümetin diyelim 10 icraat alanı varsa 10 bakanlık kurulmuş. 20 tane icraat sahası varsa 20 bakanlık kurulmuş. Her icraat ilgili bakanlıkta yürütülüyor. Yani hükümet, devlet işlerini, eğitim işlerini Eğitim Bakanlığı üzerinden, sağlık işlerini Sağlık Bakanlığı üzerinden yürütüyor. Aynen bunun gibi teşbihata almasın. <coughs> Cenab-ı Hak şifa işlerini Şafi ismiyle icra ediyor. Rızık işlerini Razık ismiyle, yaratma işlerini Halik ismiyle, Veya şekil, suret verme işlerini Musavvir ismiyle, renk verme işlerini Mülevvin ismiyle vesaire bu gibi fiili isimlerle. Dikkat edin, her bir fiiline ayrı bir ünvan var. Eğer suret vermekse konu Musavvir ismi. Renk vermekse Mülevvin ismi. Rızıksa Rezzak, şifa ise Şafi ismi. Cenab-ı Hakk'ın ilgili ismi, ilgili fiili icra ediyor. Yani hükümetin bakanlıklarının her birisi sanki Cenab-ı Hakk'ın bir ismine denk geliyormuşçasına, nasıl ki hükümet işlerini, sağlık işlerini Sağlık Bakanlığı'yla yürütüyor, eğitim işlerini Eğitim Bakanlığı yürütüyor. Allah da rızık işlerini Rezzak ismiyle, şifa işlerini Şafi ismiyle yürütüyor vesaire. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın farklı farklı isimleri vardır. Fiili isimler birer fiiline işaret ediyor. Farklı farklı fiiller farklı farklı isimlere dayanıyor. Bir de Cenab-ı Hakk'ın zatı isimleri var. Onlar da Cenab-ı Hakk'ın zatını farklı bir açıdan tarif ediyorlar. Kimisi bir olduğunu, kimisi hay olduğunu, kimisi tek olduğunu vesaire Cenab-ı Hakk'ın değişik böyle isimleri var. Şimdi bütün bunları bir kenara koyduğumuzda Cenab-ı Hakk'ın bakın sadece şu kainattaki eserleri sayısız. Peki bir tek eser üzerine Cenab-ı Hakk'ın bir tek ismi mi tecelli ediyor? Hayır. Yani hesap edemediğimiz, bilemediğimiz kadar tecelli edebilir. Mesela bir tek sineği hesap edelim. Sineğin varlığı onu icat eden Allah, Mucid ismi ona tecelli ediyor mu? Ediyor. Halik ismi onu yaratmış. Peki Hakim ismi ona hikmet yerleştirmiş. Muhyi ismi sineğe hayat vermiş. Rezzak ismi sineğe rızık veriyor. Ne bileyim Rahim ismi sineğe de merhamet ediyor. Yani bir eserde Cenab-ı Hakk'ın bir ismi değil, Cenab-ı Hakk'ın sayısız diyebileceğimiz birçok isimleri her bir eşyada tecelli edebiliyor. Mesela insanda Cenab-ı Hakk'ın bütün esmasının tecelli ettiği ifade edilir. Bütün esması. Evet. Şimdi sadece Cenab-ı Hakk'ın eserlerini saysak sayamıyoruz. Peki bir esere de binler isim tecelli ettiğine göre bir eserde binler ismin tecelliyatı, tezahüratı, ne bileyim akisleri, yansımaları görünse o zaman Cenab-ı Hakk'ın şu dünyadaki fiilleri ne kadardır? Sanki mahlukatın adedi, zerrelerin adedi çarpı binler, bin değil binler. Bu derece çok hesapsız fiilleri var. Sadece şu alemde, sadece şu gördüğümüz eserlerde her birinde binler isim ve sıfat tecelli ediyor. Dolayısıyla biz Cenab-ı Hakk'ın eserlerini de saymakla bitiremeyiz. Her bir esere binler fiilin yansıdığına göre biz fiillerini de hesap edemiyoruz. Ve o her bir fiilin faili olan isim ve ünvanlarını da sayamıyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim'de estağfirullah وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. En güzel isimler Allah'a aittir diyor. Şimdi en güzel isimler derken biz ismi yanlış anlamayalım. Mesela benim ismim Mehmet, senin ismin Ahmet, senin ismin Ahmet, ötekinin ismi Hasan. Peki biz bu isimleri nereden aldık? Hak ettik mi? Yok, hak ettik değil yani. Bize babamız Ahmet demiş, Mehmet demiş. Ahmet deyince Ahmet olmuş, Mehmet deyince Mehmet olmuş. Yaprak dese yaprak olur, toprak dese toprak olur. Yani biz bu isimlerin altını doldurmuyoruz. Bu isimleri tam hak etmiyoruz biz. Ama Cenab-ı Hak Halik mı? Evet, Halik ismi var Cenab-ı Hakk'ın ve gerçekten Cenab-ı Hak Halik isminin failidir ve Halik ismini tam hak etmiş. Tam yani o ismin bizatihi sahibidir. Yani birisi ona Halik dediği için Halik olmadı. Yani Cenab-ı Hakk'ın zatı ezeli olduğu gibi isim ve sıfatları da ezeli. Sonradan edinme, birisinden alma değil. Bak biz ismimizi sonradan aldık. Başkası bize isim verdi. Cenab-ı Hakk'a birisi isim vermiş değildir. Ve isim sadece isim konmakla lakap takmak gibi değildir yani. Cenab-ı Hakk'ın isimleri her birisi bir hakikati var, bir dayanağı var. Cenab-ı Hak evet yaratıyor ki Halik ismi var. Yarattığından biz Halik isminin varlığını biliyoruz. Veya kitabıyla öyle tarif ettiği için, peygamberle öyle öğrettiği için öyle biliyoruz. Cenab-ı Hak şifa veriyor ki Şafi ismini almış. Onun gibi Cenab-ı Hakk'ın her bir ismi, her bir ünvanı farklı bir yönüne, farklı bir icraatine işaret ediyor ve ismiyle müsemma, yani ismiyle isimlenmiş ve o ismi hak etmiş, o ismin altını dolduruyor, öyle bir hali var. Yoksa bizimki gibi ne bileyim bir insana Hasan demekle eğer ahlakı güzel değilse, siması güzel değilse biz ona Hasan demişiz. Güzel ama kendisi çirkin olabilir. Ama Cenab-ı Hak Halik ismi varsa hakikaten Halik'tir. Şafi ismi varsa ki vardır, hakikaten Şafi'dir. Hakim ismi varsa ki vardır, hakikaten hikmet sahibidir. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın isimlerini bizim isimlerimize karıştırmayalım. Belki bir derece bizim mesleklerimizle anlamak için kıyaslayabiliriz. Bu arada şunu da söylemiş olalım. Malum biz mahlukatı görüyoruz, mahlukata bakıyoruz, mahlukatı biliyoruz. Mahlukat üzerinden Cenab-ı Hakk'ı tanımaya çalışıyoruz. Şimdi Cenab-ı Hakk'ı hakiki misali yok, benzeri yok, dengi yok, zıddı yok. Şimdi Cenab-ı Hakk'ı tanıtacak, tarif edecek layık mukaddes kelime bulamıyoruz. Bulamayınca bu defa sendeki bendeki hallerle tanıtmaya bir derece anlamaya çalışıyoruz.
Dolayısıyla biz bu misal kabilinden, teşbih kabilinden söylediğimiz sözler bizatihi doğru alınması doğru olmaz. Bunlar sadece anlamaya basamak teşkil etsin diye emaneten kullanılan kelimeler. Yoksa hakikat manasıyla insanın haliyle Cenab-ı Hakk'ın hali kıyaslanmaz. İnsanın meslekleri, ünvanlarıyla Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları karşılaştırılmaz. Cenab-ı Hak inşallah bizlere isim ve sıfatlarını anlamayı nasip eylesin ve dua ettiğimizde onlarla dua etmeyi nasip eylesin ve baktığımızda ağaca bakınca ağaç ağaçtır değil. Ağaç Allah'ın bir eseridir. Hılkati Allah'ın Halik ismine dayanmış. Sureti Allah'ın Musavvir ismine dayanmış. Hayatı Allah'ın Muhyi ismine dayanmış. Oradaki hikmetler Allah'ın Hakim ismine. Oradaki sanatlar Allah'ın Sani ismine. Oradaki ilim, oradaki irade, oradaki kudret Allah'ın ilim, irade, kudret gibi ilgili isim ve sıfatlara dayanmış deyip ağaca baktığında ağacın sahibini Allah'ı müşahede etmeyi, isim ve sıfatlarını orada idrak etmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Bu takdirde bütün kainat birer ayna olur. Bütün eşya birer ayna olur. Aynaya bak, esmayı seyret. O zaman bakın ağaca bakar, dalına budağına hiç gözü dalmaz. Ağaca bakar doğru ama ağaçta Allah'ın esmasını seyreder. Cenab-ı Hak inşallah bizleri de mahlukata baktığımızda Halik'i anlamayı, masnuata baktığımızda Sani'yi anlamayı, ortada bir merhamet varsa Rahim olan Allah'ı anlamayı, Allah'ın rahmetini, Rahim ismini anlamayı nasip etsin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.